Mümin kardeşliğimizin şartlarından, kanunlarından birisi aramızdaki iyilikleri unutmayacağız. وَلَا تَنْسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ Allah buyuruyor. Şimdi durum ne olursa olsun. Arabamı kırdı, çocuğumu dövdü, ne olursa olsun. 10 sene önce şu kadar güzel günlerimiz vardı. Onu unutmayacaksınız Allah buyuruyor. Geçmişin güzelliklerini unutmak yoktur. Karı koca arasında öncelikle. Öncelikle karı koca arasında ilk günün güzelliklerini, düğünden sonraki 2 ayın güzelliğini, son bir senenin güzelliğini, ilk çocuğumuz olduğunda mutluluktan ağladığımız güzel günlerimizi unuttuğun zaman sen nankörsün. Nankörün Allah katında değeri yoktur. İnna Allah la yuhibbul hainin. Nankörleri sevmez Allah. Tamam müminsin, ona kim ne der? Ama biz fazilet arıyoruz, üstünlük arıyoruz. İbadetimiz kardeşlik ibadetimizdir. Nasıl namazda eller şöyle bağlanır, tekbirde böyle kaldırılır diye kurallar var. Kardeşliğinde böyle kuralları var. Geçmiş iyilikleri unutmayacaksın. Kötülükleri unutacaksın. Neden? Çünkü Allah da senin kötülüklerini unutsun istiyorsun. Tamam. Madem Allah'tan bunları affet ya Rabbi diye unutsun istiyorsun. Sen de aynısını yap bakalım. Eşine, çocuklarına, kardeşlerine. Ama bu şart bir numara ev içinde. Eşler arasında, anne baba çocuklar arasında, sonra kardeşler arasında, sonra mahallede, sonra bütün müminlerde. Araplar bize şöyle yapmış zamanında. Ya onları yapanların mezarda kemiği de kalmadı. Bunu sövüp sayıp şimdi devam ettirmenin bir manası yok. Şimdiki de yapar. Yaparsa o düşünsün. Ben tedbirimi alırım. Hainliğe müsait bir adam olmam. Bir memleket olmam. Onlar yaparsa Allah görüyor. Ve ben hazır tokat yiyecek bir ensede göstermem kimseye şüphesiz. Ve mümin kardeşliğimizin en önemli şartlarından biri, ben onun avukatı, ben onun savunucusu, ben onun koruma görevlisiyim. Birbirimizin haklarını, onurunu korumak zorundayız. Benim komşum, alarm taktırmaya gerek yok. Komşumuz tatile gitmiyor, buradalar zaten. Diyebildiği zaman ben Allah'ın izniyle iyi bir Müslümanım. Ben varken bekçi tutmaya gerek duymamalı. Ben buradayım zaten, komşu olarak biz buradayız. Dedirtmek zorundayız. Bir mümin insan nasıl kış günü abdesti vesairesi namaza zor şartlarda gidiyor, dayanıyor. Ayağı ağrıdığı halde biraz daha sabrediyor. İkinci rekatı kalktığında bırakıp gitmiyor kimse. Halbuki imam uzun okudu, cami soğuk. Ya namaz bırakılıp gidilir mi diyor. Kardeşliğimiz de böyle. Sabredeceğiz. Birbirimize sabredeceğiz. Kaymak gibi kardeş cennette olacak. Cici kardeşler olmaz. Sorunlar olacak.
İmanımız ve canımızla ilgili olmadığı sürece sabredeceğiz. Kardeşlerim, bu şartlarla korunmuş kardeşlik anlayışımızı oruç gibi, namaz gibi Allah'ın yanında hazır bekliyor bulacağız kıyamet. Ama bu kaliteyi bozan sorunlar var. Kibir, alay, suizan etmek, tartışmalar, sır yayan insan, insanların içinde mahcup edecek ayıp şeylerini hatırlatanlar, konuşurken nezaket kuralına uymamak, haset, dünya tamahı, duygusal konularda soğukluk ne gibi? Adamın cenazesi var, sen espri yapıyorsun adamla. Ayıp ya. Bu kadar soğuk, duygusuzluk olur mu? Adam iflas etmiş, sen geliyorsun akşam mümin kardeşinin yanında şu kadar kazandım, bu kadar kazandım. Ayıp ya. Bunlar kardeşliğe zarar veren şeyler. Ve özel hayata karışmak yok bizim kardeşliğimizde. Özel hayata karışmak yok. Ömer radıyallahu anh'ın evine misafir kalmış birisi. Sabahleyin, tabii misafir ne demek? Bir odada zaten ev demek bir oda demek. Bir perde, hasırdan bir perde yapmışlar. Onu oraya yatırmış. Kendisi orada yatmış. Sabahleyin Ömer'e demiş ki radıyallahu anh, sen yengeyle tartışıyorsun herhalde demiş. Dönmüş ona buyurmuş ki bak Resulullah bize söyledi ki sallallahu aleyhi ve sellem, bir evin iç işlerine karışılmaz. Yapma böyle demiş. Sen ne karışıyorsun? Velev ki karımla kavga ettim, sana ne? Nezaket. Tabii sadece aile meselesi değil. Sen <laughs> müdahil ol denmedikçe özel hayata karışılmaz. İnsanların giydiği elbiseler senin renk zevkine uymuyor diye yani niye değiştirsin adam onu? Haram değilse sana ne? Gibi bakacağız. Ve kardeşlerim, kardeşliğimizin en büyük iç kanserlerinden birisi insanların verdikleri sözlerde, randevularında durmayışlarıdır. Bir afettir bu. Evet, o anda kardeşliğe veda etmez adam ama sonunda kardeşliği bırakacaktır. Sürekli kınayan insan da sevimsiz insandır. Hep işin gücün arıza bulmak. Mesela bir Müslümana diyorum ki, kardeşim biz seninle bir sene içinde 15 defa buluştuk. Hafta sonuydu, hafta içiydi, buluştuk. 15'inde de sen bir şeyi tenkit ettin, yeter ya. Ulan bir de güzellik yok mu bu dünyada? Dedirtmemeli Müslüman. Savcı mısın sen kardeşim? İşin gücün hep ayıp bulmak. Hiçbir güzelliği yok bu dünyanın demeliyiz. Gıybet, dedikodu, istihbaratçı gibi çalışmak kesinlikle kardeşliğe zarar verir. Onun için Allah bunları yasakladı. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem وَلَا تَجَسَّسُوا, birbirinizin hafiyesi olmayın, birbirinizin casusu olmayın buyurdu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, hepimiz Allah'ın kullarıyız. Hepimiz bu ümmetin çocuklarıyız. Hepimiz şeriatın ibadet edenleriyiz. Hepimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin önderliğinde yaşıyoruz. Bunlar da kardeş olmamız için yeterli. Namazı bozan gibi kardeşliği bozan da kıyamet günü yaptığının hesabını verecektir.